Ben Gökhan Ertuğan, Denizli doğumluyum. Ee, gençlik yıllarımın hayatımın bir, uzun bir kısmını Ankara'da geçirdim. Üniversiteyi Ankara'da okudum. Ee, pek çok iş yaptım ama hayatımda e, gene en fazla, en uzun süre yapmış olduğum iş seyyar satıcılık oldu. Ee, tabii pek çok insan beni katılmış olduğum bir yarışmadan dolayı tanımakta. E, o yarışmadaki davranışımdan dolayı pek çok kişiden de takdir gördüm ya da sempati gördüm, ilgi gördüm. E, bunlar benim hoşuma gitmekte ama sadece o davranıştan ötürü bana yüklenmiş olan diğer davranış kalıplarını ne derecede becerebiliyorum bunu bilmiyorum. Yani sorunlardan bir tanesi günümüzde işte sosyal medyadayız, dışarıda yaşayan olan insanların herhangi bir davranışıyla yerin dibine sokulması ya da herhangi bir davranışıyla oturup çok yukarıya koyulması. Bunlar sorunlardan bir tanesi. Gene yarışmayla ilgili şundan bahsedeyim. Orada da açıkladığım gibi bana para o an için gerekmiyordu. Yani e, bir borcum yoktu, geçindirmek zorunda olduğum herhangi bir e, insan yoktu, sorumluluk sahibi olduğum insanlar yoktu ve e, her şeyden önemlisi sanırım daha olgundum. Hani partnerimden, arkadaşımdan. Bunların farkına varabilecek bir durumdaydım. Bu yüzden düğmeye basmadım diyelim ki. E, bu düğmeye basmadığım için de insanlar çok fazla takdir ettiler ve bunun ötesinde başka davranış kalıplarının da bende olması gerektiğini düşündüler. Bunlara sahip olup olmadığımı bilmiyorum. E, ve üstelik e, o yarışmanın içerisinde son soruya kadar gelirsek parayı birlikte alıp paylaşabilecektik. E, son soruya daha üç dört soru vardı ve bir yanlış hakkımız kalmıştı. Eğer yanlış davranışta bulunsaydık hiçbirimiz para alamayacaktık. E, bu para kanala işte ya da yapımcıya bilmiyorum her neyse bu tarafa kalacaktı. En azından birimiz oradan kazançla ayrıldık. E, bu yüzden hani ben partnerime tekrar teşekkür ediyorum. E, bazı insanlar hani beni çok yukarıya koyabildikleri gibi e, oradaki arkadaşıma da hani e, uygunsuz şeyler söylediler. Zaten günümüzdeki sorunlardan bir tanesi bu. Tek bir davranışla e, yukarıya koyulabildiğimiz gibi e, bir davranışla da yerin dibine batırılabiliyoruz. Gene bununla ilgili bir şeyden bahsedeyim.
Ben hani orada kendi dilim döndüğünce bir şeyler anlattım. Bir yarışmaya katıldım. Onun psikolojisiyle orada konuşmuş olduğum şeyler de var. Bu konuşmalar dışarıda dalga dalga o şekilde öyle yayıldı ki sanki hani ben e, fakirliği çok seviyorum, e, fakirlik övülecek bir şey. Yani insanlar e, fakir olsun, hani zenginlik reddedilsin, zenginlikten kastım rahat bir hayat reddedilsin gibi algılanıyor. Yani fakirlik övülecek bir şey değil. E, sokak müzisyenleriyle karşılaştım. E, ya da e, dışarıda pandomim yapan insanlarla karşılaştım. Bunlar da benim gibi yaşıyorlar. Yani bu ülkenin insanlarının zaten birincisi pek çoğu fakir. İkincisi e, kendi istedikleri doğrultuda yaşayabilmek için bazı şeylerden fedakarlık yapıyorlar ama aldıkları keyif farklı. Yani bir sokak müzisyeni arkadaşım İstanbul'da karnını benimle aynı yerde doyuruyordu. İşte e, Taksim Polis Karakolu'nun oradaki bir tane e, diyelim ki lokantada hani e, üç çeşit yemek tabldot hesabı. Ucuz yerde doyuruyordu. E, dışarıda o da pek fazla para harcamıyordu. Sigara içmiyordu, e, alkol kullanmıyordu. Ama evinin içerisinde sekiz tane gitarı, işte santuru, bataryası bunlar vardı. Yani keyif aldığı şey neyse zaten bunu kovalayan insandı. Dünyayı bir enstrümanla gezen insanlar var ya da işte pandomim yaparak gezen insanlar var ya da tiyatroyla gezen insanlar var. Yani onların derdi, istekleri diyelim ki dünyayı gezmek ya da kendi hallerinde devam edebilmek. Bunun için gerekirse peynir ekmek de karınlarını doyurabiliyorlar. Yani bu fakirliğe bir övgü değil. Benim için de bir kitap okumak kıymetliydi. Yani kitap olmadığı zaman kendimi eksik hissediyordum. Hani şu aralar pandemi döneminde kütüphaneler kapalıydı. Ama sağ olsun arkadaşlarım var. <laughs> Yani herhangi bir kitap elimde olmadığında o insanlar oturup bana birer bir kitap hediye ettiler ya da gösterdiğim kitabı aldılar. Ya da insanlardan ödünç olarak kitap bulabildim. Benim için de hayat böyleydi. Yani fakirliğe övgü yoktu. Çünkü e, fakirliği övdüğümüz zaman sorun şu tarafa doğru gidiyor. Hani fakir dışarıda acından bayılmak zorunda ki biz bunu alkışlayalım ya da takdir edelim. Yani e, fakirden böyle bir şey bekliyoruz. Eski filmlerimizde bile bu vardı. E, hani fakir ama onurlu bir insan diye. E dışarıdaki insanlara bakalım. Hani dilencilere bakalım. E, dilenci demeyelim de bunlara. Yani veya dilencilere de bakalım. E, ya da selpak satan hani insanlara bakalım. kırkında ellisinde bir hastalığı olan insanlar ya da altmışında yetmişinde selpak satan bazı teyzeler var dışarıda veya bazı amcalar var. Zaten bundan daha ağır bir şey taşıyamazlar ve bu insanların size nasıl yaklaştığına bir bakın. Yani omuzları çökmüş, bir miktar geride, elindekini anca uzatabilecek durumdalar. Zaten hukuki olarak sizle tartışacak durumda değiller. Yani hani herhangi bir şekilde siz bu insanları ters deseniz ancak geri geri gitmek zorundalar. Yani e, oradaki mekan sahibi tarafından bile kovulabilirler ya da zabıta çağırabilirsiniz ya da polis çağırabilirsiniz. Bu insanlar fakir ama onursuz mu?
Yarışma bittikten sonra uzun süre işportacılık yapmaya devam ettim. Tabii pandemi koşulları temel olmak üzere ve onun ötesinde zaten var olan hayatın kendi içerisindeki değişimlerden dolayı bir miktardır hani çalışmak konusunda zorlanıyorum bir iki yıldır. Çünkü her şey değişiyor. Yani hani tarihte çok eskiden beri bilinen Herakleitos'un sözüdür. Hemen hemen hepimiz duymuşuzdur. Her şey değişir. Değişmeyen tek şey değişimdir diye. Asıl olanı pantarayıdır. Yani her şey akar. Hatta örnek olarak verilir, bir ırmakta iki kere yıkanılmaz diye. Hani kimisi uyanıklık eder sorar. Ya bu ırmak değil de göl olursa falan diye. Onun da cevabı hazırdır. Yani eğer o göl olsa bile sen dünkü sen değilsindir yani. Sen de değişirsin bunların içerisinde. Kaldı ki günümüzde her şey, her noktada, her konuda o kadar hızlı değişiyor ki e, bizler ancak bu değişimin arkasında sürükleniyoruz ya da buna ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Hani e, geçmişteki çevirme tele, çevirmeli telefonlardan şimdi neredeyse cebimizde taşıdığımız bilgisayarlar var. E, pek çok şehir gezdim. Bu şehirlere üç beş yıl sonra gittiğimde e, bu şehirlerin aynı şekilde olmadığını görüyorum. Yani hani belki merkezlerini bulabiliyorum ama daha önce e, bir başka tarafına gittiğimde oranın yıkıldığını, kentsel dönüşüme girdiğini, tüm bunları da görmekteyim. E, bunun gibi seyyar satıcılığa bakış açısı da değişiyor. Yani dışarıda insanların bakış açısı değişiyor. E, idarenin ya da hükümetin ya da belediyenin e, ya da valiliğin bunların bakış açısı da değişiyor. Ya ben bu işi yaparken e, bundan sorumlu olanlar zabıtalardı. Ama yıllar geçtikten sonra bu sorumluluk polise verildi ve e, hani polis zabıta gibi değil, daha etkili yöntemleri var yani seyyar satıcılığı engellemenin. Ve e, en basiti diyelim ki ben hala örümcek adam satmaya kalksam, e, Garanti Bankası tadilata gireli iki yıl falan oldu yani. Hani e, boş dükkan bulamamaktayım, boş cam bulamamaktayım. Sürekli bir değişim var. Yani hani bu değişimi takip edemiyoruz. Bu yüzden seyyar satıcılık konusu biraz zorlaştı. E, biraz ben ihtiyarladım. Hani biraz ben bunadım. E, elden geldiğince gene hayatın içerisinde bir şekilde var olmaya çalışıyoruz yani. Hani gene değişmeyen mesela şunları söyleyeyim. Gene Herakleitos'tan bahsettik ya. Değişmeyen şey değişimdir diye. E, değişmeyen şey insanın mutlu olabilme yetisi ya da aynı zamanda <laughs> insanın öfkelenebilme yetisi ya da insanı sevebilme yetisi. Yani bu tip donanımlar zaten içimizde var. Yani artık donanım sözünü kullanıyorum çünkü bilgisayardan tutun başka bir şeye kadar hepsi bir donanıma sahip. Bunun için hani tasarlanmış olan yazılımlar var. Sanırım insanın yazılımı da hani D N A, genetik kodlar falan filan falan filan. <laughs> Özür dilerim yani izleyen olan insan olursa. Ama e, bizlerin de donanımlarında hani o e, genetik yapı var ve bu genetik yapımızla oluşturulmuş olan donanım, donanımımızda şu var. Yani e, mutlu olabilen varlıklarız ya da mutsuz olabilen varlıklarız.
Ve bu sadece insanlara ait bir özellik değil. E, bildiğimiz kadarıyla hayvanlara da ait bir özellik. E, bilmediğimiz kadarıyla muhtemelen diğer canlılara, hani, e, bitkilere ait olan bir özellik aynı zamanda. Geçmişte bana soruyorlardı e, seyyar satıcılık yaparken. Çünkü bir üniversite okudum. Ee, öğretmen olmadım, memur olmadım ve o civardaki, o zamanlardaki insanlar diyorlardı ki yani nereye kadar böyle? Yani ilerisi olacak, bak ileride herhangi bir sorun yaşayacaksın. O insanın ileriden ne kastettiğini bilmiyorum. Yani bana bunu söylediklerinde diyelim ki yaşım yirmi idi ya da yirmi iki idi. Ee, o insanların kastettiği ileri neydi acaba? otuz muydu? otuz beş miydi? Çünkü ben kırk beş yaşını geçtim. Yani nereye kadar diye sorduklarında şu an verecek cevabım var. kırk beşe kadar. Çünkü bu zamana kadar ben okumaktan memnun oldum. Dışarıda yağmur altında ıslandım ya da hani kalacak yer konusunda bazen sıkıntı çektim ya da kaldığım yerler çok kötü koşullar oldu ama e, yaşamdan keyif alacağım şeyler üç aşağı beş yukarı elimdeydi e, ve benden çok daha fazla koşula, imkana sahip olan insanların da üzüldüğünü gördüm <laughs> ya da benden daha fazla mutsuz olduklarını da gördüm. Çoğu şeye sahip olan insanların çok daha genç yaşta hani kaybettiğim insanlar da oldu artık e, arkadaşlarımın, eşlerimin, dostlarımın içerisinde. Belki bir şeyleri vardı. Yani şunu anlatıyorum. Kişisel olarak bir geleceğimizi biz ne kadar planlarsak planlayalım, bu gelecek bizim beklediğimiz gibi gitmeyebilir. Yani e, o yüzden işte hani gelecek ne olur? E, bisikletten düştüm. Bir bisiklet kazası geçirdim. E, hani sol kolumu kırdım iki yerinden. E, aynı zamanda sağda da e, bir parmağım kırıldı. Saat on civarında kırdım. İşte e, eve geldim. Yalnızdım, oturuyorum. Kırık olsa duramazsın, kırık olsa duramazsın diye düşünürken saat üç olduğunda kırık olduğuna kanaat getirdim. Çünkü duramıyordum. <laughs> Yani ama o saatte hastaneye gidebilecek bir durum da yoktu. Çünkü gerçekten taksiye verecek param yoktu. Ee, mesela sabaha bekledim. E, altıda otobüslerin çalışmasını. Ve e, kalktığımda, yani sabah altıda e, otobüse binmek için e, dışarıya çıkmak istediğimde montu giymekte çok zorlandım. Ve orada şunu düşündüm. İşte yani insanların çocuğu var. E, Bunlara güveniyorlar. Hani bir çocuğum olsun bana baksın. İşte hani bir eşim olsun bana baksın, yardım etsin diye ama bu bazen böyle olmayabiliyor. Yani insanların çocuğu var ama insanlar hala o yaşlarında oturup da çocuklarının vermiş olduğu zararla uğraşabiliyorlar. Yani anasını babasını dilendiren de var bu dünyada. Yani söylediğim gibi gelecek için siz bir plan yapıyorsunuz ama Gelip o gelen yıllar sizin yapmış olduğunuz planlara ne derecede uyuyor? Bu yüzden bazen anlayışın, kültürün, bakış açısının bunların da değişmesi gerekiyor. Yani insanların geleceğini sağlayabilmek kendi aldıkları kararla olabilecek bir şey değil kısa vadede. Yani hani ben bir çocuk yapayım, işte kenara kıyıya paya koyayım falan. Hani çünkü e, ağır hastalıklara yakalanan insanlar gördüm. Kenara kıyıya, kıyıya koydukları parayı bırakın, e, anasından babasından kalan mal mülkler bile yetişmedi bunlara. Bizim geleceğimizi garantine alabilecek olan şey benim anladığım kadarıyla medeniyetimizi daha ileriye taşıyabilmek. Şunu fark ettim. E, Orta Çağ'dan bu yana ya da tarih Sümer'le başlar deniyor. Milattan önce dört bin yılından bu yana. E, bundan daha öncesine de dönersek insanlığın var olduğu zamanlara işte Homo sapiens'iz diyelim ki yetmiş bin yıl önce e, bu türü ortaya çıkarttık. Ya da ilk ayağa kalkan canlıları düşünelim. iki bin, iki milyon yıl öncesine artık her nereye kadar uzanıyorsa yani hani konu hakkında çok derin bilgim yok. Ama o tarihten bu tarihe bildiğim bir şey var. E, güneş bütün canlıları ısıtır. Yani eğer e, güzel bir lodos varsa dışarıda sadece insanlar değil mutlu olanlar. Hani kedilerin sırt üstü yatıp oynadığını gördüm, kuzuların hopladığını gördüm, köpeklerin birbirlerini kovaladıklarını gördüm. Hatta gittiğim yerlerde oturup balıkların bile havaya çıktığını gördüm. Yani eğer işin içerisinde mutluluk varsa bizi mutlu edecek şey e, binlerce yıldan beri aynı. Yani bu bizde. E, böyle bir yetiye sahibiz. Güzel bir güneş insanı mutlu edebiliyor. Yani tek başımıza kişisel geleceğimizi düşünür ve şu anı eğer kaçırırsak dışarıdaki güzel bir güneşi, işte yürümeyi, bir arkadaşlığı, güzel bir sohbeti sanırım kayıp bunlar olur. Yani hani kimisi için müzik yapmak, yine söylediğim gibi, kimisi için kitap okumak, kimisi için seyahat yapmak. Yani bir şekilde geldiğimiz dünya içerisinde, çünkü yarın ne olacağı belli değil. Karşıdan karşıya geçerken ölebilirsiniz. Kalp krizi geçirirken ölebilirsiniz. Ee, ağır bir hastalığa yakalanarak ölebilirsiniz. Genetik olarak bunların kodunu da taşıyorsunuzdur. Ki bu tip şeylerle karşı karşıya geldim. Ama güneş herkesi mutlu eder. Yani sevilmek herkesi mutlu eder. Saygı görmek herkesi mutlu eder. Ben de teşekkür ederim. Hani şu ana kadar insanlarla karşılaştığım zaman hep bir şekilde sevildim. İnsanlar bunu belli ettiler ve kaygım, korkum da bana yüklenmiş olan, e, bende görülen bu davranış kalıplarını her zaman devam ettiremeyeceğim.